Yani sorulacak o kadar çok şey var ki yani nereden başlayacağımı da bilmiyorum.
Sen sor, ben bildiğimi söylerim.
Peki Ramazan'ın ilk günden başlayalım. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'u biz burada konuk olarak ağırladık. Baki Ersoy yaptı
İkinci günüydü herhalde ya.
İlk gün diyor.
ilk günde efendim.
İlk gün müydü ya?
İlk gündü.
Görüyor musun?
Baki Bey bütün açık yüreklilikte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekillerinin, genel başkan yardımcısının, il başkanının söylediklerini
Tekrar etti aslında.
tekrarladı bir anlamda. Fakat partisi tarafından disipline sevk edildi. Partisine zarar vermemek adına da Sayın Baki Ersoy partiden istifa etti. İttifak ortağınız olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunun Ramazan ayıyla ne alakası var?
Ben bir Ramazan'ın birinci günü diye.
Ramazan'da sormazsam olmaz diyor.
Ben de diyorum ki Ramazan sohbeti <laughs> yapıyoruz diyorum.
Birinci günü oldu da başkanım bu.
Ramazan sohbeti yapıyoruz diyorum.
<laughs> Rahmetlim hayatta olsaydı komünistlik ediyorsun derdi bana, ben biliyorum da.
Veli kardeşim.
<laughs> Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Şimdi tabii değerlendirme ilgili siyasi partimize ve milletvekilimizin konusu, benim bu konulara girmem şık olmaz, doğru olmaz.
Size yakışan cevap da buydu.
Yani <laughs> sağ olasın.
Efendim çok teşekkür ederiz. Bu konuyla ilgili böyle bir yaklaşım tarzı sergilediğiniz için.
Yani bence bu konulara girmenin bana
Büyükşehir Belediye Başkanı olarak benim sorumluluk alanımda değil diyorsunuz.
yakışmaz. Yani sorumluluğum değil, konu benim konum olmamalı yani.
Havaalanı nasıl gidiyor Sayın Başkanım?
Havaalanı iyi gidiyor.
O da sorumluluk alanınızda değil.
<laughs>
O da havaalanı geçen ziyaret ettik.
<laughs> O da değil. Evet.
Şöyle, şimdi bu bir özel konu.
Tabii tabii.
Baki milletvekilimizin bir başka siyasi parti.
Bir başka siyasi partinin iç meselesi ama Cem Bey şey anlamında sormak istedi herhalde.
Bizim bak siyasi partimiz gibi yorumlarız, algılarız ayrı bir.
Baki Ersoy'un, ben o konuyla alakalı bir soru sorayım o zaman. Şöyle işte Baki Ersoy'un Cumhur İttifakı sürecinde verdiği herhangi bir rahatsızlık var mı? Çünkü biraz genel merkeze öyle yansıtılmış.
Şöyle benim açımdan mı?
Evet.
Cumhur
Benim açımdan.
Evet.
İttifakı'na verdiği bir zarar.
Ben onu zarar olarak demeyeyim de beklemediğim açıklamaları zaman zaman olmuştu.
Hı.
Hatırlarsan, ama bunlar çok geride kaldı.
Hı.
O bilmem seyyar satıcı bilmem ne.
Alışma sürecindedir belki.
Ha, o ta ilk günlerdeki.
O başlangıçta. Onun dışında ben bir şeyini görmedim. Nevi şahsına münhasır bir insan ya.
Ya.
Açıklaması da olur, şeyi de olur.
Evet.
Ama telafi etmeyecek bir yaklaşımı yoktur. Gelir, ziyaret eder, ondan sonra abi der falan der. Öyle benim
Kaldı ki zaten açıklamasında da diyor ki evet böyle böyle problemler var ama bunu sadece biz çözeriz.
yine AK Parti, yine Cumhur İttifakı, yine bu irade Sayın Cumhurbaşkanımız.
İttifakımız çözer. İttifakımız çözer diyor. Evet. Evet, ittifakımız çözer diyor.
Zaten elhamdülillah kamuoyundaki beklenti de hep bu doğrultuda.
Anket neticeleri de onu gösteriyor sanki.
Onu gösteriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın da zaten açıklamaları bu doğrultuda. Ya bunlar kişisel şeyler, bence bu konuya girmeye gerek yok.
Evet, girdiğimiz kadarı yeter. Biz
Evet.
Yeter yani.
dönelim diğer meselelere.